Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber ikinci bölümü çekiyoruz. Hazır. Şapşimiz de hazır. Nerede? Tamam. Bu pofuduğumuz da hazır. Tabii ki de şu an modda. <laughs> Çok güzel. Orasını çok seviyorum. Aa. Size bir tane bir şey göstereceğim. Çok özel bu. Bakmazsanız çünkü öyle. Tamam, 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 anladım, anladım. Bak şöyle tutacaksın. Şöyle tutacaksın. Bir tane daha var. Üç kere söylüyor. Kolun içinde oluyor sadece arkadaşlar. Yani başka türlü olmuyor. Başka türlü de oluyor aslında. Doğru. Ama onu biz denemedik. Sadece böyle şekilde denedik. Fotoğrafta öyle gözüküyordu. Aa. Üç kere söylüyor. Tamam. Arkadaşlar şimdi geçelim. Hem de tap tap tap. Dur. Bu da bizi şapşik gibi izlesin. Acaba, acaba bunun soyadı da şapşik mi olsa? Yoksa bunun, bunun soyadı Pofuduk, ismi de Şapşik. Bunun is, ismi e, ismi Pofuduk ama soyadı Şapşik. Artık öyle. Çok güzel, karışık olsun isterim. Tamam. Suyumuzu alalım. Ay benim ayakta duruyorum. yedi yaşındayım. Ah ne yapacağız şimdi? Ay kolum yoruldu bir anda. Neyse. Tamam sen de sessiz olarsan. Seni tekrar şarkı söylettirelim mi? Yaramaz çok az. Çenen çok fazla konuşuyor. Heh. Ne yap? Ne yapacağım şimdi karıştırayım. Ya. Hı. Ne? Durdursana bir iki dakika. Şimdi te, dur, tekrar bunu şarkı söyleyelim. Olur mu? Ya sevdim yanlışlıkla. Ya. Çok güzel, çok sevdim bunu. Karıştıracağım şimdi, ne yapacağım?
Arkadaşlar yanlışlıkla şurayı açıp kapatmayı unutmuşuz. O yüzden böyle sesler çıkarım. Böyle ne oluyor dedim. Yeşil. Yeşil çıktı şu an. Aynen göstersene. Hangi renk çıktığını görsünler arkadaşlar. Tam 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 tam. Yanında oturuyor yaramaz. İnşallah düşmez. Ben niye bunu yapıyorum? Şapşık gibi miyim ben? Tamam tap tap tap. Dumanda inşallah bu boğulmaz. <laughs> İlk başta denediğimde boğulmuştu hatta. Bakalım içinde hangi oyuncak çıkacak. Bunu daha yeni, yeni aldık. Yeni aldık. Yeni aldık. Eee, çok güzel be. Pembe çıktı kenarlarından. Kendisi de beyaz. Ne oldu bu? S T K abzibata abzibata diş geçebilir mi? Yayamaz. Çok fazla konuşmuşsun. Keşke her gün söyleseydi bunu. Çok güzel, çok çok beğendim. Baba. Baba biliyor musun sen kovanın sayesinde doğum çıktın. Doğum kovanın sayesinde doğum gibi çıktın. Yayamaz. Bak gülümsedim. Yayamaz. Çok seviyorum ben bunu. Bir acaba iki ismi olsun bunun. Bir, birisi de Yayamaz. Şapşik var. Şapşimiz burada. <laughs> Ya kut. Resmen e, şapşimize ne yapmışlar? Aş, aşı yapmışlar da ne biçim bir aşı? Hı. İçinde kız gibi bir şey var bunun. Bakın. Asit çıkmaz dur ben şimdi hazırlık için ayağa kalkayım da asit çıkarsa şöyle şöyle yaparım. Boğumlayayım asit içinde. <laughs> Tamam kafayı da ben acıcık eğileceğim çünkü. O zaman belim ağrıyor.
Hi. Daha yeni uyandık. Şimdi, şimdi size sürpriz yapayım. Artık size nasıl video çektiğimizi de öğreteceğim. Uzun video çekmeyi dedim ki uzun video çekmeyi bir öğreneyim. Ondan sonra size ne, ne bütün her şeyi öğreteceğim. Dünleri bile öğreteceğim. Yapalım. Duman. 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 Ne oluyor? Duman mı çıkacak? Ah! Duman çıktı sen. Benim vermeye başladı. Çok fazla şey almaya başladı. İçinde başladı. İçine çok pis ışınlaşmaya başladı. Aa, bibi. Çocuk mu olacak şimdi? Burnu kapat, burnu. Nefes alabilirsin ya. De. Ya, tamam. Tıkladı. Nefes yok. Dur. Ben camı açacağım. Açmış. Çık. Çık Allah aşkına. Mesela. Ah çıktı. Bari sıkışmasaydı. Ah. Çıkmış. Çok daha fazla. Çok daha. Pofuduk pofuduk pofuduk. Ay. Tabii ki de arkadaşlar. Bu da var. Elmasına bak. Normalde mavi görünüyor mu arkadaşlar? Bak burada mavi görünüyor. Burada hangi renk? Şakaydı. Tabii ki bunu nasıl yaptığımızı size göstereceğim. Bu arada şunun şeyi var. Tabii ki de ondan sonra tabii ki de onu temizlememiz lazım. Dur dur anne de. <laughs> Bunun nasıl yapıldığını size göstereceğim. Arkadaşlar ama onu tabii ki de ikinci bölümde başlatacağım. Bay bay, görüşürüz.